Herkese selamlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber iPhone 12'nin kutu açılışıyla karşınızdayım. Kanalımı izleyenlerin %99'u kanalıma abone değil. Bunun için aşağıdan kanalıma abone olup yandaki zil butonunu açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi gelin direkt lafı daha fazla uzatmadan iPhone 12'nin kutu açılışına. Evet arkadaşlar, bu sadece kutu açılım videosuydu. İlerleyen zamanlarda da inceleme videosu gelecek. İnceleme videosunu kaçırmamak için aşağıdan kanalıma abone olup yandaki zil butonunu açarsanız ben inceleme videosunu çektiğimde size bildirim gelecek. Bunun için yandaki zil butonunu açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.